Dokunduğumuz her bir şey, evet her bir şey, vurma bana çocuk. Dokunduğumuz her şey görmüş olduğunuz gibi şans bloğu olacak. Yani bu ne demek bu arada? Aa, taş niye açtın?
<chuckles> Ya bana niye geliyor ya?
Bab Bab çıktı.
Manyak.
E sen açtın oğlum. Sen açtın. <laughs> Tamam. Bir saniye.
Bayağı geliyor bana.
Kanka gelecek. Sen Bab Reis tanımıyor musun? Bab Reis Bab Reis çok gergin. Bir o kadar da sinirli. Kutusundan kim onu çıkartırsa gidip ona saldırıyor. Gördün mü? Ne demişler?
Evet evet.
Karda git yüzünü belli etme aslanım. Bak biz belli etmiyoruz. Şans blokları var.
Nasıl etmiyorsun?
<laughs> Asıl biz ediyoruz değil mi? Kanka dur şimdi. Bir sen gel gel. Burası birazcık rahat. Bence burada bir şeyler açabiliriz. Güzel bir şey çıkmadı. Yumurta çıktı.
Oğlum at çıktı ya.
Velder para yok. Ana!
Kanka.
Havalı havalı bir yay buldum.
<laughs>
Balçık ile savaşırken yıldır.
Ben öldüm.
Oğlum ne yapıyorsun sen?
Kanka şans bloğu açtım.
Kanka buradan çıkmamız birazcık. Ana! Rainbow. Boost değil mi? Boost değil mi?
Biz buradan nasıl çıkacağız harbi?
Kanka şuradan şuradan. Hadi bir çekil önümden. Bak şuradan şurayı kırıyorsun. Oğlum buzun altından da buz kırmak ne kadar dert. Evet bir yirmi yıla falan kırılır herhalde. Göremiyorum.
Kocaman delik açtım bir tane. Ben de seni göremiyorum.
<laughs> Kafayı yiyeceğim. Sen de şanssız bir adammışsın ya.
Bu ne?
<laughs> Bilmiyorum kanka, elimdeydi çöp o. <laughs> Attım öyle. <laughs> Bak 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 hemen komut. Aa bak sana yay geldi.
Oy!
Sana yay geldi. Benim biraderim kod makinesi ya.
Lucky sıfır. Yani
Hemen işine yarayacak bütün komutları yazabiliyor oyunun içinde. Helal olsun.
evet evet.
Aa katil tavşan. Tavşan! Katil tavşan. Yo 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 yo. Katil tavşan bize hiç iyi bir aksiyon yaşatacak gibi durmuyor. Hero Villager mı?
Ha çok çok güzel çıktı.
Oy, bu nasıl bir balta? Elmasımız aa var orada bir tane ama alamayız ki. Kanka bir şey diyeceğim.
Oh yemek.
Adaş gel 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 gel. Tokyo Drift'e hazır mısın? Sadece sadece iki kelime söylesen yeterli.
Yani yani yani.
Yani ne oğlum? Yani ne? Bir tane daha Hero Villager çıktı.
Ben sana zırh buldum, zırh.
Oho, bu ne? Bir şey değil mi? Adaş bunları alırsak takla attırır.
Ya gene Bob geldi adaş.
<laughs> Ne yapayım oğlum? Sence onu yenebilecek gücün var mı? Şuna dokunmadan, şuna dokunmadan kırayım.
Ben gidiyorum ya.
Gel gel adaş, bizim bu biyomdan çıkmamız lazım. Oo, envanterim. Balçıklar çap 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 zıplıyor. Gel bin arkama. Enamaca Tokyo. Bak bak böyle dokunduklarımız da zarar görmüyor. Oğlum her yer kar oldu ama. Of bak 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 adaş bak bak bak. Ehliyet sınavına seni burada hazırlayacağım gel.
<chuckles>
<laughs> Oğlum bir şey değil mi?
Aa köy.
Oo!
Abi ya terk et.
Ama terk edilmiş Johnny. Yatakları var mı?
Neyse.
Bir tek yatak. Aha gel.
Kanka yatağı bilmem de zombileri var.
Kanka harbi mi? Aa!
Vallahi.
Oğlum bu dayı eskiden şeymiş kanka.
Köylü mü?
Evet büyük ihtimalle köylüymüş. <laughs> Dur dur dur. Patlama ve garip bir şeyle birlikte gidiyor. Lucky Orchard. Aa kanka dev bak.
Lucky Rabbit ne işe yarıyor?
Bak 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 adaş arkamda dev şans bloğu var. Büyük ihtimalle patlayacak. Allah! Elmas verdi.
Oy.
Hoppa abi. Bakayım yirmi bir tane elmas. Kanka Hero Villager bulursan sakla, tamam.
Adaş!
<laughs> <laughs> Canım ne haber? Sen elmas set falan hayırdır? Bak bak. Aa, zıplama desteği vermiş bana. Taş devri tamam.
Ay sana çok güzel bir şey yapayım mı?
Yemek, elmas set. Oy oy oy. Ne buldun? Ne attın bana? Göremiyorum ki.
<chuckles>
Yavaşlık mı attın?
Evet.
Hayırlı olsun.
Geçmiş olsun.
Çok teşekkürler. Ben şimdi sana ne yapacağım?
Enayi.
Sonsuza dek benim kölem olmaya hazır mısın Johnny?
Enayi. Bak şimdi altını kırayım bir de. Kötü bir şey çıksın. Bob çıksın. Lan güzel bir şey çıktı.
<laughs> Aldım mı? <laughs> Evet, öldüremezmişim. Öldüremezmişim.
<laughs>
Evet. Kol- kolay olmadı.
Kardeş geçmiş olsun.
Yok yok, sıkıntı yok. Lucky Squid. Bir saniye, bir şey mi verecek bu? Yok, vermedi. Aa, siz benim dinom musunuz? Oğlum kalkın ayağa. Kalkın ayağa, sizde bir işim var. Dur, sudakiler kalkamıyor. Kalk ayağa, kalk kalk kalk.
Gel gel.
Adaşım. Uhu.
Heh.
Neredesin diyecekken herhalde nerede olduğunu anladım.
Kanka bu ne? Yanımda bir şey çıktı. Dev dev bir şey çıktı.
Kanka bunu böyle tokatlayabiliyorsun. Bak bak benim köpeklere bak.
A Allah.
Bilerek sana vurmadım, gördün mü?
Adamsın ya valla.
<laughs> Oha!
Oğlum biri beni helal olsun, büyük oyuncu.
Kanka Blaze buradan. <laughs>
Kur'an çarpsın büyük oyuncu.
Vallahi büyük oyuncu. Tamam. Sandık, ekmekleri al. Oğlum baya baya açabileceğimiz sonsuz şans bloğu var. Ne? Bu ne?
Kaplumbağa, Hoglin, Lavgezer, yarasa.
Oğlum adaş çok güzel bir şey çıktı.
Hoglin neymiş?
Neredesin?
Ay Hoglin buymuş. Keşke açmasaydım.
Oğlum sen neredesin?
Sudayım kanka. Kollarım olmadan yüzmeye çalışıyorum.
Suya girdiğine göre senin bir şeye ihtiyacın var kanka.
Baksana. Bak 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 yüzüşüme bak adaş. Ko- kollarım yok.
<laughs> Adaş suya girdin de Poseidon'dan izin aldın mı?
<chuckles>
Bu niye fırlatılmıyor lan?
Oy kanka ne güzel.
Bu fırlatılmıyor ama kanka.
Bak ekmeği elden ele.
Sada he, niye fırlatılmadığını anladım.
Paylaşalım.
Adaş seyret. Sen Poseidon'dan izin aldın mı lan? Bak.
Aa, uçuş şeyi bulmuş ya.
<laughs> Yağmurlu havalarda hop evinize <laughs> gökten inebilirim bu şekilde. Adaş, Adaş mükemmel bir şey buldum. Mükemmel bir şey buldum. Adaş bunlar, sen niye konuşmuyorsun lan?
He? Pardon odaklanmışım kanka çok pardon.
<laughs> Kanka bunlar ee, şans getiren iksirler elimdekiler bak.
Evet bayağı kusma, bulantı, açlık, evet biraz daha slime.
<laughs> Pardon kanka, eksi yüzlüğü kullanıyormuş. Bak bunlar da artı yüzlük. Bunları da kendime kullanayım. Hop, gördün mü?
Ya oğlum ne hain adamsın ya.
<laughs> Dur şimdi. Al kanka, attım hepsini. Ne çıktı? Oğlum ne oluyor? Önümü göremiyorum dumandan.
Oğlum harbi lan. Teker mi yapıyoruz burada? Ne oluyor anlamadım.
<laughs> Kanka bir saniye, bizi mi takip ediyor bu? Yok, oradaymış sadece. Bana kitap mitap gelmiş. Keskinlik dört kitabı falan var. Senin elinde saldırabileceğin bir şey var mı? Bak bende bu var.
Yok bende bu var da ya yok. Şey ok yok.
Tamam gel şimdi güzel bir şeyler bulalım.
Aha artık bir de bunlar var. Ama işe yaramıyor.
Ne o? Kanka.
Anam kedim oldu.
Aa! Slime evi.
Adaş, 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 adaş dur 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 dur.
Kedicikler siz beni takip ediyor musunuz mu?
Adaş buradan kurtulmam lazım. Adaş boğuluyorum, tuzak değil. Bir saniye. Çekil önümden. Önümden. Oğlum.
Ne?
Geçemiyor muyum oğlum böyle?
<laughs> Hadi oğlum geçersin hadi, güveniyorum. Adaş yatağa tıkla, gel yatağa tıkla, bak yatak yatak koydum. Ama akşam mı?
Harbi koydun mu?
Evet burada.
Ya çok uzak diyor adaş, yakınıma koy. Adaş. Ay attım. Ulan sen var ya. Helal olsun biraderim. Bundan sonra bundan sonra bak boyun bitene kadar barış kanka.
Ulan iki yüz I Q plays bu arada.
Hayatımı kurtardın.
<laughs> Tamam anlaştık.
<laughs> Tamam. Kan yatak. Ha, yatağı alayım. Bir de çok uzakta dedi ya, bir korktum <laughs> yatamayacağım diye.
<laughs>
Kanka tamam, şimdi buradan ne buluyoruz?
Eyvah.
Ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Adaş senin kediler.
Kedicikler vardı ya.
Evet evet senin kedicikleri bir... Tamam yok bir şey olmadı. Sonra hop bir tane daha lucky block kırdık. Hop ondan da lucky block çıktı. Ve dedik ki artık ipek dokunuşla kırma Oğuz, tamam.
Ya. Adaş.
Ne oldu lan?
Aşağıdayım yine.
<laughs> Tipe bak.
Ya oğlum ya.
Niye hep bunlarla karşılaşıyorsun? Beklesene, ben sana blok bulacağım. Vallahi bekle, kurtaracağım seni. Adaşa minnak bir kurtarma operasyonu chat. Cadıyla olacak iş değil tabi. Tamam zehirlendik, bir şey olmaz. Adaş.
Eyvah.
Bak şey atıyorum sana. Aa çıkıyor mu?
Oğlum biri bana tükürüyor ama.
Ha tamam, ben de sana şey attım. Ekstra lucky şeyleri attım da bizim bu görünmezlik sonsuza dek sürecek herhalde.
Kanka yardım etsene.
Geliyorum. Geliyorum. Ne oldu?
Şunu kırıp çıkmam lazım, kıramıyorum. Ih.
Ben gelene kadar kırdın.
Adaş bak ne göstereceğim sana. Bak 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 bak.
Oğlum ne oluyor? yirmi dakikalık zehir yedim. Ne o?
Bak şimdi.
O Lucky Ball'la mı vuruyorsun, normal mi? Lucky Ball'la vuruyorum. Büyük ihtimalle bir özellik çıkartıyor değil mi onun içinden?
Şimdi şunu da at. Gene öldüm.
<laughs> Aa ben de öleceğim. Oğlum her şey bana da geldi.
Benim bir kalbim var.
Kanka altın elma. <laughs> Aa bir şey ses geldi. Dur tamam. Ka kaçtım. <laughs> Kanka.
Hayır ölüyorum, suda boğuluyorum.
Neredesin ki?
Lan çık şuradan. Heh, yarım kalp.
<laughs> Masmavisin ya bir de göremiyorum suyun altında.
<laughs> Ana kaskım gitmiş.
Aa gel köy, normal köy, vallahi normal köy. Hop bir daha attık. Tamam buradan herhalde end'i buluruz. Sen Dream misin mor? Sen sen Dream.
Maalesef.
Sen Dream abimsin. Kanka dur.
Al işte ya. Oturt şunları.
Anam benim şey çiçek veriyor.
Kaldırmayacağım onu. Lan. Lan adaş.
İçinde mi kaldın? İçinde. Aa vallahi içinde.
Evet.
Adaş dua et T N T çıkmasın.
Oh.
Oğlum ne şanslı adam. Oo Adaş köpeklerim bana saldırıyor.
Öldür. Ha golem de birini öldürdü. Kimi öldürdü acaba?
Kanka zor. Aa, aslında golemin yanında takılalım Adaş. Kötü bir şey çıkarsa korur bizi. Adaş köpeklerine bir <clears throat> elma atsan.
Oğlum bu ne? Tavşana bak.
Aha bir tane de bana çıktı. Bir tane de bana çıktı. Katil tavşan kanka bu katil tavşan.
<chuckles> Ben de çok tatlı diye vurmuyorum biliyor musun?
Kanka yok katil tavşan. <laughs>
Ulan katil tavşanla da.
Tamam. Yemek olayını hallettiğimize göre. Kanka.
Bir tane daha ok atabilir miyim sana? Eyvah.
<laughs> Gördün mü çıkanı?
Hissettim ama o yüzden eyvah dedim herhalde, anlamadım.
Oha! Oğlum çok büyük. Tamam gördüm gördüm geliyorum. Geliyorum da e, slime'ı dodge'lamaya çalışacağım kanka. Sağ taraftan doğru geliyorum. Nereye düşecek o? Hop şöyle bir tane daha attık mı büyük ihtimalle tık diye yanına düşeceğim adaş. Bak uhu, her şey saplı. Kanka şimdi şu tarafa doğru gidelim. Çünkü e, büyük ihtimalle Stronghold o tarafta. Şimdi.
Stronghold evet o tarafta. Aha. Ne çıktı lan adaş?
Kanka bilmiyorum. Bir patlayacağız gibi.
İnşallah ölmez.
Ya oğlum yetişeceğim. Tamam aldım.
Elmas.
Wither mı?
Al.
Wither mı?
Adaş.
Ya adaş ya.
<laughs> Kanka bak. Hayatta daha şanssız bir insan gördün mü bu konuda?
<laughs> Kanka ben şunu söyleyeyim.
Hani Wither çıkardım.
Ben bu Lucky Block'larla yüz elli tane video çektim. Wither çıkaranı görmedim kanka. <laughs> Evet.
<laughs> Harbi mi? Oğlum çok çok lanet olsun. Bunu nasıl öldüreceğiz bilmiyorum da.
<laughs>
Ulan Wither sen Wither sen ben de adaşım lan.
Kanka bir de dur bakayım, öldürebiliriz la belki. Güç, güçlü yaylarımız var.
Yayım yokmuş. Ben ne yapıyorum mal gibi? Yayım okum yokmuş.
Sonsuzluklu yay alabilirdik bu arada sana kanka. Ben alayım mı diye sordum, cevap vermedin.
Ben elmas istedim senden yok dedim. Onun, onun için istedim.
Ha. Sonradan gelmişti elmas ya. O zaman yoktu da.
Kanka bunun çözümü ne biliyor musun? Ölmek bu arada.
Harbi mi? Kanka T P atsana bana. Yok ölmeyek kanka ya. Kaçırmayız. Tamam. Ee, aa tamam köyde doğduk.
Gel gel.
Köyde doğdum. Bak burada. Aynen aldım.
Bir tane yay verirsen iyi olabilir.
Ok.
Şey ok.
Attım.
Ok bay.
Ee, patatesim var. Pantolonu giydim. Gel ya gel artık şamarlayalım Ender Dragon'u. Birazcık döngüye girdi çünkü.
Kanka ok bir daha bulursan iyi olabilir. Yanlışlıkla sildim.
Neyi bulursan?
Yay şey ok.
Al.
Silindi.
<laughs> Kanka yatağın var mı?
He he.
Benim yok. Yünümüz var mı? O da yok. Şuraya çöp, minik bir çöp atalım.
Kurtları öldürmeye çalışıyorum.
Niye? Aa şey çıkmış.
Ne bileyim sarıyor. Ne çıkmış?
End bir şeysi. End bir şeysi. <laughs> Şunlardan sende mi? Envanterinde mi? Baksana. Ha.
Yok iki tane çıkmıştı. Yanlışlıkla koydum onları da.
Ha bir şey olmaz o zaman. Burada bir tane ev buldum.
Aynen öyle.
Tamam başlangıç noktası ayarlandı. Kanka gel gidelim.
Kanka körlük ve yavaşlama var. Hiçbir şey görmüyorum.
Kanka ben gidiyorum, gelirsin o zaman. Hadi gel gidelim. Bu nasıl bir dağ? Ee, şöyle.
Şunu alıyorum. Maviyi alıyorum.
Tam bir a, dur o zaman dur ben sağa tıklayayım. Tamam aldım başlangıç noktasını. Kanka gel gidelim. Oğlum ne kadar garip bir yerde doğduk ya. Bir dahakine spamla da spamla da kontrol edelim.
Minecraft beş milyon bloktan oluşan ve dört buçuk milyon bloğu kardan oluşan bir biyomdur arkadaşlar. Biyom oyunudur. Yani bize öyle denk geldi.
Biyom, biyom oyunudur. Eyvah. Adaş ben bir şeyler yaptım galiba.
Havayı Sen kararttın bu sefer bu arada.
Harbi mi? Kanka her şey bana vuruyor.
Adaş ben batıyorum. Heh, güzel.
Her şey bana vuruyor. Bu ne oğlum, korku oyunu mu?
Bol, bol şans. <laughs> Ben batıyorum oğlum, karda batıyorum ben.
Kanka soğuk ya.
Bu bir on sekiz olmamış.
<laughs> bir on sekiz olmamış çok gerçekten.
Çok gerçekçi.
Yani ya Ender Pearl'üm de kalmadı. Kanka düşün, her yerim karanlık ve oku nereye atarsam atayım birine çarpıyor. O kadar yaratıkla kapışıyorum. Şunu, bu ne oğlum? Tamam dur, kaçıyorum.
Kanka beni zehirlediler. Keşke gelmeseydim yanına.
<laughs> Eyvallah ya, hayırlı dost.
<laughs> Baksana oğlum.
<laughs>
Her şey var. Bu Creeper...
Abi bir şey diyeyim mi adaş? Hayalin harbi kabul oldu bu arada.
Harbiden ha, bu kadar hızlı beklemiyordum.
Baksana kar biyomunda değiliz yani. Ama geri mi sokacak bizi?
Tamam. Kar biyomuna gitmek istiyorum, hayalim.
Adaş bir şey diyeceğim bu arada. Sende Ender gözü var mı? Ben çok var diye patır kütür sallaya sallaya geziyorum.
on tane Ender gözü var.
Tamam gel.
Pearl yok da gözü var.
Tamam tamam, Pearl'e gerek yok.
Arada bir açak ya kitap adaş. Kitap demişim, Lucky Chest.
Kanka şu an o kadar odaklandım ki kardan çıkmaya.
Chat sizin hayalleriniz ne, ben merak ettim.
Açalım.
Ben de onları okumak istiyorum. Benim Bugatti'm Bulldozer Baby, onun <laughs> aracına binerim Bugatti işte. <laughs> Bulldozer Baby.
Oh, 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 oh.
Bul-, Bulldozer Baby çalışmaya ara verdi.
Oh, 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 oh.
<laughs> Adaş bu ne?
<laughs> Ay altın elmalar.
Bundan da bir kere güzel bir şey çıksın ya.
Dı.
Lan! Oğlum korktum, ne yapıyorsun? Manyak herif.
<laughs>
Vallahi korktum biliyor musun?
Fark ettim. <laughs> Bir de kendi suratın en son görmeyi beklediğin şey.
Harbiden. <laughs> Paradoksa düştüm o zaman.
Kanka.
Ah! Gel. Ender Pearl yok ama.
Kardeşim.
Dur bekle, ben seni kurtaracağım. Bak şimdi bekle adaş, bekle bak. Bak bak bak, hazır mısın?
Patlat onu. Patlatırsan belki kurtulurum. Yok, kurtulmadım.
Ulan nice try'di gene ama.
<laughs> Kanka obsidiyeni kıracağım hiç hayal etmezdim ama mecbur kıracağız. Adaş hayır, öyle kurtulmuyorum. Adaş pek kurtuldum mu? Vallahi.
Yarım kalbim niye kaldı? Kim vurdu bana?
Ben vurdum.
Sen çok güçlüsün herhalde.
Yo, bununla vurdum. Canım full mü? Deneyeyim.
Değil, iki kalbim var.
He şey oldu oğlum. Bloğu kırdım ya. Senin üstünde attığın oklar sana sekti.
Görene kadar inanmayacağım. Bir tane lucky block açayım mı? Ölmem herhalde.
Kanka şimdi dur bakayım.
Ya adaş! Adaş!
<laughs> Öldün değil mi?
Hayır ölmedim, niye ölmesin?
<laughs> Bak ya, bu kadar hileye meyilli değildin birader sen ya. Neyse doğru, mantıklı yersin.
Kanka ölmeyeyim diye hani.
<laughs> Kanka bak şuradan bir yerden indim adaş. Nereden indim? Kanka burada bir yerde bir tane çukur olacak. Kanka sanki bu.
Kanka buymuş da hemen atlama.
Yo yo atladım. Kanka tam burada öldü biraderin. Örslerin içinde. Bir şeyler çıkıyor kanka. Hiç umursamıyoruz. Hedefimizden şaşmadan.
Benim, benim kırmaya bir şeyim yok ki adaş.
Kanka benim var, benim var, kırıyorum, devam ediyorum.
Kırıyorum. Aa, end portalı geldi adaşa. Adaş ne oluyor? Her yer karanlık maranlık. Işığımız var mı hiç? Bak şu blaze. Bak şunları.
Bende gece görüşü var.
Şunlar ışık. Dur kırma kırma kırma. Bir şey kırma bir şey kırma bir şey kırma. Bekle.
Yo ben şununla kırsana kanka, şununla kır bak.
Bekle dur, ben buraları aydınlatıyorum kanka. Bekle.
Ada şununla kırsana, şununla şununla bak. Anlayacaksın demek istediğimi.
İpeksi dokunuş mu var? Aa tamam.
He he.
Tamam gel. Ama biz...
Atlaman lazım oğlum işte, gel böyle.
Kanka bir saniye dur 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 dur. Atlamam lazım da aşağısı mı? Kaçıncı kat? yirmi beşinci kattayız adaş. Daha inmemeliyiz. Burada bir yerde.
Buradan nasıl çıkacağız Johnny? Aa gel, bir yer buldum adaş.
Kanka burası bizim evimiz gibi oldu bu arada. İyi ki burada ki Aa. Aa. Aa adaş. Sanki fazla sanki fazla inmişiz ya.
Johnny biz
Burada çok kırmızı göz var. Çıksana buradan, çok karanlık.
nasıl çıkacağız? Beni almadın.
Oğlum. Adaş altın elma gömdüm. Tamam.
Gel gel.
Oğlum bu ne?
Gel gel. Çütü be, çütü be. Tamam. Bana niye vuruyorsun?
Kanka çekil diye vurdum.
Pardon.
Blok koyamıyordum.
Pardon.
Adaş sanki birazcık yukarı çıkmamız lazım da. Yukarıdaki çarşı pazarı biraz karıştırmış olabiliriz. Fazla karanlık. Yani burası diyor da. Oğlum burada mağaraya iniyor kanka. Bir de çok büyük bir mağara burası. Kanka bekle ben bulacağım. Vallahi inat ettim bulacağım. Kanka bura ne böyle? Şuraya bak adaş. Of chat burası tam night vision'lık. Kusura bakmayın vereceğim o night vision'ı. <laughs> Haha geldi night vision, helal olsun lan.
Ne demek, ne demek?
Oha bu ne? Adaş önümüze bak.
Oy kanka bu nerede ama burada?
Adaş bastı direkt iksiri. Keşke daha önce yapsaydım da adaş <laughs> komut kullanacağımı anlamasalardı.
Yeni geldi elime Johnny.
<laughs>
<laughs> Allah Allah ki diyebilir miyiz? Al işte bütün altın elmaları attım, bekle.
Anlı ki.
O ne lan? Ani sesler yapıyorlar, korkuyorum.
Kanka bir şey açtım burada. Burası bir patlayabilir. Bak önünde çıkma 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 çıkma. Patlamadı lan. If you like the potatoes. Yes, I like the potato. Kanka bura ne ne?
Yeah, really I like the potato guys.
Bu nasıl bir mağara? Hatta ipeksi dokunuştu. Adaş kırıyorum ben.
Sen kır, ben de üstümüzü kapatayım.
Ben bir yerde şey gördüm chat. Onu hatırlıyorum. Nerede gördüğümü hatırlıyorum. Aa gel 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 tamam. Oğlum beşinci katta tabi bir on sekizdeyiz ya.
Eksi altmış dörde kadar gidiyor ya.
Tabi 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 tabi. yüzde yüz my bad kanka. yüzde yüz my bad, özür dilerim. Gençler yeni sürümlere alışana kadar olacak böyle şeyler. Direkt direkt benim hatam burası bu arada. Geldik kanka. Buradan dümdüz aşağı indiğimizde ta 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 ta.
İşte çıldırmalık.
Oğlum yukarıda çıkmış. İşte bak bundan bahsediyorum. O yüzden spectate'e geçmek istemiyordum kanka. Koy bakayım ender incilerine. Dal kanka. Allah bir an atmadı. Oğlum yukarıda çıkıyor muydu?
Kanka
Oo.
al işte. Nasıl gideceğiz oraya? Ne, bloğu olmayanlar düşünsün.
Oğlum seni var ya. Altındaki Lucky Block'u kırıyordum.
Selamünaleyküm Ejder dayı. Seni bulacağız diye çok uğraştık. Adam ol.
<laughs> Adaş bak profesyonel eğim, eğim seyret. bir. birde bir. ikide iki. Oğlum Enderman vurdu, sayılmaz sayılmaz. ikide iki.
Aha vurdum.
Dur o da sayılmaz. Heh. Tamam. E, e, üçte iki. Bu niye vuramadık la? dörtte iki. Oğlum bu ok niye böyle gidiyor? Olo. Ne yanlış atıyorum? Şöyle attığımızda azıcık daha yukarıya.
Johnny bak seyret, bak seyret, geliyor bak geliyor, hazır mısın?
Patlattım patlattım. Şov yapma.
Bak geldi.
Ben patlattım.
Hayır ben patlattım.
<laughs> Gece görüşü kafamı karıştırıyor. Bu mu kaldı bir tek? Tamam.
Hayır şu yukarıdaki kaldı. Patlattım.
Kanka bu çok vuruyor. Bu çok vuruyor. Bu çok vuruyor. Bu çok vuruyor. Kanka şurada da varmış. Patladı. Şurada da varmış. Ben tüy mü attım demin? Aa lucky yanlış yokla vuruyormuş. Adaş onu ben patlatamıyorum ya. Aa patlattım. Bu hala aşağıda duruyor. Adaş ne yapıyor? Buna bir şey değil.
Bir gaz eksikti.
Bir gaz eksikti harbi. Kanka ne kadar okun var? Bende elli altı tane falan var. Ben buna Lucky ile vurmaya çalışacağım. Bu niye kaldı bu arada böyle?
Adaş öldüm.
Tamam. Ben yaklaşmıyorum bu arada ölmemek için. Hoş geldin yar. Yüreğime. Oğlum uçsana yukarıya. Bak normalde şey isterler. Ender Dragon böyle kalsın isterler. Hayır, biz uçsun istiyoruz.
Yanına gittim uçtu. Ne tilki karaktersin sen.
Bekle.
Oğlum şurada kalmış.
Aa şey kalmış. O pat patladı zannettim ben. Kanka ona uzaktan. Aa, ona birazcık daha uzaktan denemek lazım. Şöyle. Açısı olmuyor. Aa helal helal.
Patlattık lan.
Helal. Sen patlattın.
E gel. E gelme dur ölüyorum.
<laughs> Kanka Lucky Bow'la atıyorum ben. Belki elli tane ok vurur da bir anda tek yer. De tutturmam gerekiyor. <laughs> Abi Sinan abi kulelere onda on atıyor. Atar. O beş yüz milyon kere her videoda Minecraft'ı bitiriyor. Gelsin V S'de beni alamaz ama. Hemen böyle şey yapıyorum değil mi?
Kanka arı koydum buraya belki işe yarar.
Aa attım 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 attım. Tora tora tora. <laughs> Adaş patlatıyorum, gördün mü?
He.
Ama bu oklar benim kafama geri iner mi? Evet iner. Kaç. Kaç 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 kaç.
Ay.
Hatta bunları geri topla. Cimrilik. <laughs> Lan burada arı var, ne alaka kanka? Ent'te görmeyi
Kanka çaktırma, o benim güvencem. <chuckles>
Ent'te görmeyi en son beklediğim şey olabilir bu arada.
Ben koydum onu. En yakın arkadaşım.
<laughs> Kanka Lucky Bomb atıyorum. Baba ben lav attım kanka şeye. Aa, aşağı çöküyor. Dur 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 dur.
Arı gel oğlum. Aynen öyle.
Adaş sakın altımızı kırma.
Arıya bak lan, arı tek atıyor kanka her şey.
Ciddi misin?
Oğlum o kadar da vuramıyoruz. Niye? Sen yumurtayla vuruyorsun çünkü adaş. Düzgün bir şey.
Hayır, Lucky Bow'la vuruyorum. Şey, Lucky şeyle vuruyorum.
He. Ben de diyorum yumurta niye atıyor bu?
Adaş al sana ok. yirmi yedi tane.
Nerede?
Arkan.
Yerde de varmış zaten bayağı bir.
Geronimo. Gel lan buraya.
Kanka arkanda lav var, haberin olsun.
Aha vurdum. Aha vurdum.
Bu Lucky Ball'la gençler birazcık da hani çıkacak şeyleri görüyoruz ya, güzel oluyor. Bak bak gene sarstım en şeyi. Bak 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 adaş görüyor musun? beş yüz tane attım. Bir de lava girdi. Kanka hiç şey yoktur bu arada. Sen söyle. Hani şu anki ya bu Ender Dragon'un gördüğü şeyleri hiçbir Ender Dragon görmemiştir. Baksana tavuk attım demin.
Kanka ben de Lucky Sword'la vuracağım. Bak şimdi seyret. Gel buraya.
Nasıl vuracaksın oğlum? Gelmiyor ki.
Gelecek.
Kanka kanka. <laughs> Tamamdır. Kanka ben sanki öldürüyorum bunu.
Adaş ben niye ölüyorum?
Sen Enderman'lerle bir fightlamışsın ama. Adaş çekil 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 önümden çekil.
Benim zırhlar kırılmış adaş.
Adaş cana bak. Last atmak ister misin?
Şunu last hit'i bana bıraksana. Şöyle güzelinden bir tane.
Bıraktım.
Tak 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 dedi. Tak dedi.
<laughs> Adaş.
Tak desene lan.
Adaş.
Oğlum yaklaşsana.
<laughs> Helal.
Aa vurdum. <laughs>
Bana niye vuruyorsun lan? Aha.
Ya.
<laughs> Kanka benim Lucky Bob'um meteor attı suratına, şuna bak.
Savaşın tek galibi ben olacaktım.
<laughs>
Olmadım chat.